Açtım ben.
Bugün çok farklı bir şeyle Kulaklı Orman Baykuşu'yla birlikteyiz. Bayburt BKMP ekipleri bir yerde sıkıntılı bir şekilde buldukları bir kulaklı orman baykuşumuz. Ayaklarımızda ufaktan bir sıkıntı var. Uçma sıkıntısı var. Dum dum. Şöyle.
Minnoşu.
<laughs>
Pek bir minnoşluğu yok şu an bana bakarken ama.
Baykuş hastasıyım ben. Genellikle bir baykuş manyağıyımdır. Bizim burada çok şey uğursuzluk olarak görülüyor baykuşlar.
Nım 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 nım. Ama değil.
Değil. Ve cezası çok büyük olmasaydı düşünüyordum. Şimdi yalan söylemeyeyim ama cezası çok fazla.
Hı.
Pat pat. Adı pat pat olsun.
Pat pat olsun. Ayaklarımızda açamama, refleks kaybı, tutamama gibi bir şikayetle getirdi ekiplerimiz. Burada ufaktan bir rehabiliteye alacağız. Sonrasında inşallah doğaya da salacağız. Bir iğne alalım. Tım tım tım.
İnsülin olur mu hocam? Gerek yok, buldum.
Sesi çıkartıyordu şimdiye kadar. Niye çıkartmıyor?
Alıştı büyük ihtimal. <laughs>
Şey vereyim.
Yemeğini mi?
Hı. Beslemesini de yapalım. Dur.
Öyle yapamaz.
Olmaz mı?
Şakacı şey seni.
Al şeyi kameraya.
<laughs> Kamerayı alırım.
Kameraya.
Şakacı şey seni diyor bir de.
Dur. Dur bir dakika.
Tutayım mı?
Hocam bu vahşi hayvanların tutumuyla ilgili birkaç bir şey de söylerseniz gerçekten çok güzel olur zapturasyonla ilgili.
Şöyle. Hop. Aynen öyle.
Sen şaka yapıyorsun. Ve ben bunu cımbızsız vermeye çalışacaktım.
Sonra Eren'in parmaklar yok.
Aa, canım parmağım.
<laughs>
Canım parmağım. <laughs>
Yaban hayatı buradan 5 sene boyunca gönüllü olarak çalıştığımız, gönüllülük esasına bağlı olarak yaptığımız Kafkas Üniversitesi Yaban Hayatı ve Rehabilitasyon Merkezi o zaman kurulmuştu. Şu an hastane şeklinde.
Orada bize bu eğitimi veren Sayın Erdoğan Uzlu hocamıza da teşekkür ediyoruz. Dur dur dur. Hı.
Aa, çok acıkmış.
Hı.
Keseyim mi birazdan?
Yok yeter.
Şu an bir fare yedi yani.
Hı.
Aa bizim Sülo. Sülo dediğim de burada sokak kedisi. Bazen fare getirip kapının önüne koyuyor ya. Aslında bu buradayken getirirse.
Aynen öyle.
O şu an şey yapıyor. Ben iyileşmesem mi? Hep burada ciğer.
Lan ciğerin kilosu oldu 50 lira.
Dur dur. O değil. Şu yenecek. Heh, aferin. Hı. Nyam nyam nyam. Şimdi hadi bakayım. Hadi bakayım. Hop. Hop. Hop.
Sıfır ses. Yani sıfır ses.
Tamam. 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 Aynen öyle Kafkas. Aynen öyle canım. Evet. Şimdi intihaniye bölümüne gidiyoruz.